Şimdi arkadaşlar, burada konu şununla ilgili bir konu. Biz özgüvenli bir hükümete sahibiz. Dolayısıyla ekonomi konusunda uyguladığımız orta vadeli programda bu çerçevede hem Türkiye'nin doğru kazanımlar elde etmesi için hem de dünyaya Türkiye ekonomisiyle ilgili doğru mesajlar verilmesi ve doğru sonuçlara ulaşılması için gereken sonuçları üretiyor. Bununla ilgili bilgi almak isteyen olursa tabii ki bakanlarımız bu bilgileri verirler. Burada gündeme getirilen konular aslında ben netice itibariyle size açıkça söyleyeyim. Bunlar hükümetin zaten bildiği, bakanlığın zaten bildiği, bakanlığın zaten üzerinde çalıştığı konular. Ama burada şöyle bir şey oluyor tabii. Bir şey gündeme getiriliyor muhalefet tarafından. Zaten gündemde olup da yapılırsa biz gündeme getirdik de yapıldı deniliyor. Eğer onlar gündeme getirmemiş de getirmiş de yapılmamışsa işte biz söyledik yapılmadı deniyor. Halbuki bugünkü görüşmede de değerli Bakanımız Mehmet Şimşek Bey bütün bu işte basına kulis olarak verilen konularda hükümet olarak ne yaptığımızı, hangi adımları attığımızı, hangi sonuçları ürettiğimizi hem Türkiye'nin kendi geçmişteki uygulamalarıyla mukayeseli bir biçimde hem de dünya örnekleriyle mukayeseli bir biçimde paylaşmış oldu. Onlar bir açıklama yapmışlar. Biz işte öneri getirdik ama çok kabul görmedi diye. Herkes öneri getirebilir, herkes önerisini sunabilir. Sonuçta gündemine hakim bir hükümet var. Türkiye'de çok uzun yıllardır ekonomi konusunda, dış politikada, iç politikada, sosyal alanda büyük devrimlere imza atmış kadrolarımız var. Ekonomi yönetimimizde ne yaptığını biliyor, ne yaptığını biliyor ve öngördükleri takvim kusursuz bir şekilde işliyor ve sonuçlara daha iyi neticeler elde ederek ulaşıyorlar. Bu şekilde devam edecek. Tabii ki mecliste grubu bulunan partilerden, bakanlarımızdan bilgi almak isteyenler olursa tabii ki onlara, muhalefet partilerine gereken bilgiler veriliyor. Zaten bakanlarımızın biliyorsunuz mecliste nöbetleri de var. O nöbetler çerçevesinde de muhalefet milletvekilleri de bu bilgileri alabiliyorlar. Dolayısıyla değerli bakanımız Mehmet Bey ekonomi vizyonumuzu talep üzerine paylaşmış oldu. Bundan sonrasında da politikalarımıza güçlü bir şekilde güçlü sonuçlar üreterek devam edeceğiz. Ama dediğim gibi bu konuşulan her şey Bir taslak düzeyinde bir şeye yazılır. Yani işte 1 lira olsundan 10 lira olsuna kadar yazılır. Ama bu son karar verinceye kadar bunların hiçbiri geçerli değildir. Dolayısıyla o son kararların verileceği toplantılar yapılmadı. Onlar verildiği zaman ne olmuş olduğu ortaya çıkacak. Bazen şöyle de oluyor. Bir sunum yapılır. Orada bir taslak vardır. Aslında taslakta aynı konuyla ilgili 10 tane alternatif vardır. Fakat onlardan bir tanesi sızar bir şekilde. O bir spekülasyon konusu olur. Yani burada esas amaç birincisi gelir dağılımındaki adaletsizliği giderebilecek şekilde düzenlemeler yapmak. Esas siyasi amaç bu. İkincisi de vergi adaletini sağlayacak şekilde yapmak. Biraz evvel söylediğim prensibe ben de uyayım. Kendim bu prensibi ihlal etmemiş olayım. Dolayısıyla o toplantılar yapılıp, kararlar verilip, netice açıklanana kadar bunların hepsinin bir taslaktan ibaret olduğunu, bir spekülasyondan ibaret olduğunu ifade etmiş olayım. Çeşitli çalışmalar yapıyor tabii. Bunun sadece seçim sonuçları bağlamında değil, birçok konu açısından. Örneğin bazen bir yerde başarılı olunsa bile bir değişim gerçekleşebilir. Yani o ilin sosyolojisini daha çok kucaklamak bakımından bu söz konusu olabilir. Bizim teşkilat başkanlığımız çok tecrübeli ve Erkan Bey de ekibiyle birlikte, Erkan Kandemir Bey, bütün bu süreçleri bütün boyutlarıyla inceleyerek bu değişimler gerçekleşiyor. Tabii öteden beri Cumhurbaşkanımızın AK Parti kurulmadan önceki siyasi deneyiminden başlayarak teşkilat konusunda çok özel bir hassasiyeti var. O yüzden teşkilatlarımız için her zaman göz bebeğimiz ifadesini kullanırım. Bunları bir bayrak yarışı çerçevesinde değerlendirmek lazım. Tabii şu andaki gündemde şu var, vekaletle idare edilen illerimiz vardı. O vekaletle idare edilen illerimize asaleten il başkanı ataması söz konusu olacak. Atandığı anda sizle açıklayacağız, size açıklayacağız. Yani bugün 5 olur, yarın 10 olur ama bu kendi ritmi içerisinde devam ediyor. Yani çok özel, çok spesifik bir gündem değil. Bütün vatandaşlarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Biliyorsunuz çeşitli yerlerde orman yangınları söz konusu oluyor. Bu konuda hep beraber hassas olalım. Kurumlar işinin başında ellerinden gelen mücadeleyi Orman Genel Müdürlüğü, AFAD, itfaiyeler veriyor. Ama bu yeşil varlığımızı korumak için hassas olmakta fayda var. Tabii terör dünyanın her yerinde problem. Dağıstan'da meydana gelen terörde de çok üzüntü verici sonuçlar ortaya çıktı. Onlara da başsağlığı diliyoruz. Bu vesileyle AK Parti Genel Merkezi'nden bütün vatandaşlarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.